Dostlar merhaba. Bugün patates salatası yapacağız. Birçok yemeğinize harika bir eşlikçi. Bunun yanı sıra tek başına da çok rahat, çok güzel tüketebileceğiniz, hafif bir öğün olabilecek bir tarif paylaşacağım. Şimdi tarife geçmeden önce tabii ki hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Lütfen kanala abone olun. Bunun yanı sıra eğer içeriği, videoyu beğenirseniz lütfen likelamayı ihmal etmeyin. Ayrıca bildirimlerinizi de açarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi tarife geçebilirim. Malzemeleri tanıtarak başlayayım. Tabii ki patates, taze soğan, roka, kırmızı soğan, hardal, zencefil, tuz, karabiber ve pek tabii ki zeytinyağı. Dostlar, şimdi ilk olarak patatesleri soyup dilimleyeceğim. Sonra onları suyun içinde bekleteceğim. Böylece bir miktar nişastalarını bırakmalarını istiyorum. Çünkü nişastaları kalırsa, nişastası bol olursa daha doğrusu biraz böyle hani kum gibi oluyor patates salatası ve bu da benim çok fazla hoşuma gitmiyor. Patatesleri de küp küp doğruyorum. Gelişi güzel. Doğradığım patatesleri su dolu bir kabın içine alıyorum. Bunları bir süre su dolu kabın içinde bekleteceğim. Nişastalarını bırakmalarını bekleyeceğim. Patatesleri ocağa aldım. Bunlar burada bir haşlansın. Şimdi sırada sosu hazırlamak var. Yaklaşık 2 tatlı kaşığı, 2 yemek kaşığı hatta hardalı ilk önce ekliyorum. Bir miktar zencefil, sıktığım limonların suyu. Tuz, karabiber. Tuz çok fazla vermeyeceğim hardalda çünkü tuz var. Hemen karabiber de çekiyorum. Ve bir miktar da zeytinyağı. Şimdi olay bunları iyice karıştırmaya geldi. Ve kırmızı soğanı da mümkün olduğunca küçük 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 ince ince doğrayacağım. Patatesler haşlanıyor. Bu arada salatanın diğer malzemelerini gördüğünüz gibi hazırlıyorum. Sıra geldi taze soğanlara. Bu arada kırmızı soğanlar, vallahi itiraf edeyim, ağlattı. Yine gözlerim sulandı her zamanki gibi. Taze soğanı da kırmızı soğanın yanına alayım.
Patatesleri bir kontrol ediyorum. Olmuş gibiler. Evet, olmuşlar. Bu arada malzemeleri tanıtırken limonu söylemeyi unutmuşum. Şimdiden onu da söylemiş olayım. Şimdi patatesleri sosla birleştireceğim. Suyunu süzerek. Sıcak sıcak ekliyorum. Bu çok önemli. Sıcak eklediğiniz takdirde soslarla çok daha kolay bütünleşecek. Sosla patatesleri iyice karıştırıyorum. Sonra da doğradığım malzemeleri ekleyeceğim. Ama önce patatesi bir karıştırayım. Sosla patatesin birleşmesi için biraz bekleyeceğim. Bir yarım saat kadar. Ardından yeşilliklerini ekleyeceğim. Şimdi doğradığım soğan, kırmızı ve taze soğanı ilave ediyorum. Karıştırmaya devam. Son olarak ellerimle parçaladığım rokaları ilave ediyorum. Buna isterseniz roka yerine dereotu, maydanoz, nane vesaire hoşlandığınız, sevdiğiniz, damağınıza göre hoşunuza giden diğer yeşillikleri de ilave edebilirsiniz. Ben rokayı çok yakıştırıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Evet, bir içeriğin daha sonuna geldik. Eğer içeriği, videoyu beğendiyseniz lütfen likelayın. Bununla beraber abone değilseniz lütfen abone olun. Ayrıca bildirimlerinizi de açarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bunlar için şimdiden size çok teşekkür ediyorum. Birçok yemeğin yanına harika bir eşlikçi olabilecek bir salata. Çeşitli varyasyonları var tabii. Çeşitli farklı tarifleri var patates salatasının. Ama bu benim en beğendiklerimden bir tanesi. Bunun dışında beğendiğim birkaç tarifi daha vardır aslına bakarsanız. Umarım ileride onlardan bir tanesini daha paylaşırım sizlerle. Bu arada son bir dokunuş yapmak istiyorum. Çok hafif zeytinyağı gezdireceğim. Hem biraz daha parlaklık kazandırır, hem biraz daha lezzeti artar. Hep bir eşlikçiymiş gibi davrandık ama veya daha doğrusu bahsettik ama aslına bakarsanız bu tek başına bir öğün bile olabilecek lezzette ve doyuruculukta bir tarif. Şimdi müsaadenizle bir tadına bakmak istiyorum. Gayet lezzetli olmuş. Denemenizi öneririm. Dostlar, bir başka içerikte tekrar görüşene kadar lütfen kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.